Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Müge Anlı ile Tatlı Sert'te bugün Nurgül Beyhan'ın eşi Yaşar Beyhan canlı yayına geldi ve stüdyo bir anda karıştı. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Öz kardeşinin vefatından eşi Nurgül Beyhan'ı sorumlu tuttuğu öne sürülen Yaşar Beyhan bu iddiaları kabul etmedi ve bir anda ayaklandı. Kıpkırmızı olarak soluksuz kaldı. Eşi Nurgül Beyhan ile aralarının sürekli kötü olduğunu zaten kendisi de söylemişti ve biz de bunu biliyorduk. Fakat Nurgül Beyhan'ın erkek kardeşi Kerem Kıyas'tan öyle bir iddia geldi ki stüdyo bir anda karıştı. Nurgül Beyhan yoğun bakımdayken Yaşar Beyhan keşke kurtulmasaydı da ondan da kurtulsaydık demiş ve bu cümleyi duyan kişi de Kerem Kıyas'ın abisi. Bunu inkar etmeyen ama lafları çarpıtıyorsunuz diyen Yaşar Beyhan'ın aile baskısı altında kalarak eşinin vefatındaki tüm sırları sakladığını ve bu işin aile içerisinde bilerek isteyerek yapıldığını düşünüyorum dostlar. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Değerli görüşlerinizi aşağıya yazın, birlikte tartışalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizce Yaşar Beyhan aile baskısı altında mı ve bu yüzden bildiklerini saklıyor mu? Kardeşinin vefatından eşi Nurgül Beyhan'ı suçluyor mu? Değerli görüşlerinizi merak ediyorum. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.